Osmanlı mutfağından günümüze kadar uzanan hoş kokulu rehasıyla sizleri mest eden reyhan şerbeti. Reyhan şerbetini ilk önce yapılışını sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da faydalarını sizlere anlatacağım. İlk önce bir çaydanlığın içerisine bir miktar su alınır ve kaynatılır. Kaynayan suyun içerisine yıkamış olduğumuz kurutulmuş reyhan ya da taze reyhan eklenir ve bir süre kaynatılır. Kaynadıktan sonra içerisine biraz limon tuzu veya taze limon eklenir. Arzuya göre şeker ilave edilir ve süzülerek oda sıcaklığına gelince buzdolapta soğutulur ve serin serin içilir. Şimdi sizlere reyhan şerbetinin faydalarından bahsetmek istiyorum. Osmanlı'dan günümüze kadar gelen reyhan tüketimi insan sağlığına inanılmaz faydalıdır. Güçlü bir mikrop söktürücü olan reyhan, fesleğen ile aynı aileden gelmektedir. Kuru ve taze şekilde de tüketebilirsiniz. Omega 3, kalsiyum, magnezyum ve demir yönünden oldukça zengin olan reyhan, sinir ve sindirim sistemine de çok faydalıdır. Eğer pencerenizin önüne ekerseniz sizleri sinekten de koruyacaktır. Bağışıklık sistemindeki hücreleri zenginleştirir, güçlendirir. Mevsim geçişlerinde olan hastalıklarda üst solunum yollarından sizleri korur. Kötü kolesterol seviyesini düşürerek damar tıkanmasının önüne geçer. Kalp sağlığını korur. Bu şekilde kan basıncını da dengeleyerek inme ve felç gibi hastalıkların yaşanmasını engeller. Vücudun sıvı ihtiyacını karşılayan reyhan, böbrek üstü bezlerinin çalışmasını destekler. Bu sayede böbreklerin fonksiyonları artar. Oluşma ihtimali yüksek olan taş ve kumun da önüne geçer. Ağız ve diş bakımından da faydası oldukça fazladır. Kaynatıp suyu tonik olarak da kullanabilirsiniz. Cildinizin güzelleşmesini de sağlar bu şekilde. Yemek sonrası yaşanan şişkinlik veya hazımsızlık gibi sindirim sorunlarını önler, mide asitini düzenler. Çiğ olarak tüketildiğinde de mide duvarını güçlendirir. Vücutta biriken ödemi kolayca atar, eklem ve kasları güçlendirir. Vücutta biriken iltihabı da önler. Diyabete bağlı gelişen komplikasyonları azaltır.
Dikkat eksikliğini giderir, beyin fonksiyonlarının performansını arttırır. İçerdiği omega 3 yağ asidi %48'dir. Bu yağ beynin daha iyi çalışmasını destekler. Yatıştırıcı özelliği sayesinde depresyon veya stres gibi hastalıklara doğal ilaçtır. Vücuttaki radyasyonu temizleyerek oksijeni de sağlar. Birçok faydası bulunan reyhanı Osmanlı mutfağından bugünümüze kadar gelmesinin elbette ki bir sebebi vardır. Birçok faydasıyla bizler de bu güzel nimetten faydalanalım, yararlanalım. Sizlere reyhan şerbetini yazın serin serin nasıl tüketeceğinizi de bu tarifle vermiş oldum. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.